Baykar tarafından art arda havalanan milli insansız hava araçlarıyla 3 farklı görev yerine getirildi. Test uçuşlarını İtalya Savunma Bakan Yardımcısı da izledi.
İHA'lar ard arda havalandı. Kabiliyetleri yine göğüsleri kabarttı. Bayraktar TB3, Bayraktar Kızıl Elma ve Bayraktar Akıncı test uçuşlarına tabi tutuldu. Atış kabiliyetleri, iniş kalkış manevraları ve operasyonel sorti uçuşlarındaki başarı bir kez daha gözler önüne serildi. Bayraktar TB3 ve Akıncı güvenlik güçlerinin envanterine girdi. Kızıl Elma'nın gelecek yıl kullanıma sunulması hedefleniyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'le İtalya Savunma Bakan Yardımcısı Matteo Di Cremnago da test uçuşlarını izledi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar test uçuşlarına ilişkin görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.